Muğla'da faaliyet gösteren kültür balıkçılığı tesislerinde yetiştirilen ve altmış dokuz ülkeye ihraç edilen balıklardan bu yılın on bir aylık döneminde yedi yüz milyon dolar gelir elde edildi. Türkiye'nin deniz kültür balıkçılığı üretiminin önemli bir kısmının gerçekleştirildiği Muğla'da her geçen yıl üretim miktarı ve ihracat hacmi artıyor. iki bin on dokuzda yetmiş dört bin ton balık ihracatı yapılan kentten iki bin yirmi yılında yetmiş sekiz bin ton, iki bin yirmi birde doksan yedi bin otuz üç ton ve geçen yılda yüz yirmi beş bin ton su ürünü yurt dışına satıldı. Muğla Kültür Balıkçıları Derneği Başkanı İhsan Bozan şunları söyledi.
Tabii bildiğiniz gibi Muğla, Türkiye su ürünleri üretiminin başkenti. Toplam ihracatın yaklaşık yüzde ellisini Muğla gerçekleştiriyor. iki bin yirmi üç yılında da bir önceki yıla göre sektörümüz bir tık daha büyüdü. E, genel olarak e, planlanan ve beklentilerin e, gerçekleştiği bir yıl yaşadık. E, önümüzdeki yılda yine e, aynı e, tempoyla ülkemiz için üretmeye, ülkemiz için katma değer yaratmaya ve ülkemiz insanını daha fazla balıkla tanıştırmaya, e, balık beslen, balıkla beslenme konusunda mesafe almaya devam edeceğimizi ümit ediyoruz. Ve bu bölge biliyorsunuz Güllük Körfezi'nde çupra levrek ve kısmen granyoz dediğimiz kaya levreği üretiyoruz. İhracatın neredeyse tamamı bu bölgeden bu şekilde gerçekleştiriliyor. Muğla'nın ihracatının yıl sonu itibarıyla sekiz yüz elli milyon dolar civarında olacağını tahmin ediyoruz. E, zaten bildiğiniz gibi altmış dokuz ülkeye ihracat gerçekleştiriliyor. Burada işte ana pazar Avrupa Birliği, e, onun yanı sıra Rusya, Orta Doğu pazarı, Amerika, İngiltere gibi e, aşağı yukarı gelişmiş coğrafyanın tamamına e, balık e, ihracatı gerçekleştiriliyor. Muğla'da çalışan yirmi bin civarında çalışan olduğunu e, hesaplıyoruz. Tabii bununla beraber a, bu, bu işten geçinen aileler, yani aile fertleriyle beraber yan e, işletmeler, mesela nakliye gibi, ne bileyim market gibi hepsine baktığınız zaman e, Muğla'da zaten turizmden sonraki en büyük sektör su ürünleri sektörüdür. E, bu da zaten hani sektörün büyüklüğünü ölçmek açısından önemli bir veri. Sürekli biz aslında onlarca türü deniyoruz. Ancak ticari boyuta getirip de belli bir performans noktasına geldiğimiz zaman e, bunu e, piyasaya yayıyoruz. İşte mesela granyoz, minekop gibi ürünler. Son dönemde gene mesela karides işletmeleri yavaş yavaş çoğalıyor, midye işletmeleri çoğalıyor. İleriki yıllarda daha da artacaktır bunlar.